Herkese merhaba arkadaşlar. Yeni bir videomuza hoş geldiniz. Bugün kızlarla hazırlandık. Burada çok eskiden beri yapılan bir pazar var. Yani bit pazarı gibi hem yeni hem eski ürünlerin olduğu ve çok büyük bir alana yaygın. Daha hani kökeni 60'lı senelere dayanan ve senede 2 sefer olan bir pazar var. Bizim burada kuruluyor. Oraya gideceğiz. Bize 10-15 dakika sanırım. Kızlar da hepsi arabaya oturdular. Hazırlar. Ben çocuklarla yalnız gidiyorum bugün. Bakalım nasıl geçecek. Dediğim gibi pazarda gezmeye pek alışkın değiliz. Biraz bir tedirginlik var bende ama bence iyi geçer diye düşünüyorum. Havada gerçekten çok kötü. Hiç pazarda gezilecek gibi bir hava değil. Bu pazar deniliyor ama böyle normal bildiğiniz klasik bir pazar değil. Her şeyden biraz olan bayağı çok büyük bir pazar. Yani İsveç'te yapılan en eski pazarlardan biriymiş. Senede 2 sefer bizim burada da yapılıyor. Her neyse lafı daha fazla uzatmayayım. Tekrardan orada görüşürüz. Şimdi geldik. Bakar mısınız döner kavşağa? Dolu. Ben de buradan girmeye çalışacağım. Ve park tıklım tıklım. 40 kron ödeyeceğiz parka da. Böyle daha o taraftan gelen de var. Bu bizim burada yapılıyor ama tabii ki bu sadece bizim buradakilerin geldiği anlamına gelmiyor. Yakınlardan İsveç'in çoğu bölgesinden bu pazara gelenler var. Yani dediğim gibi bayağı büyük bir pazar. Ben şimdi pazar diyorum ama siz de daha iyi anlayacaksınız ne demek istediğimi. Bugün Hüseyin'in işi çıktı maalesef. O gelemeyecek. Yoksa beraber gelirdik. Ailecek geliyoruz böyle yerlere. Bakalım, ben de bir çılgınlık yapıp <laughs> 4 çocukla beraber yalnız geldim pazara. Alışveriş merkezi olsa gözüm korkmaz ama pazarda gezmeye alışkın değiliz. Çocuklar da alışkın değil. Bakalım bugün halimiz ne olacak? Videonun sonundaki halimi ben de merak ediyorum. Hepimiz <laughs> yaşayıp göreceğiz. İyi ki gelmişim mi diyeceğim yoksa şöyle bakın, daha da yaklaşınca çekeceğim şimdi. Ya da neden geldim, gelmez olaydım, evde otursaydım falan mı diyeceğim. Bakalım. Kızlara da dedim birbirimizi kaybetmememiz lazım. Kaybedersek arabanın yanına gelin, bizi aramayın. Yani beni aramayın sakın, bulamazsınız dedim. Bakın ileriyi görüyor musunuz şurayı nasıl dolu. Şimdi böyle bir yere park ettik. Bize burayı yönlendirdi parkçı. Buraya geldik. Şuradan da yol hemen. Yani bir yakına geldik aslında. Begüm'ü de oturtturduk. Hava buradası bizim evden daha soğuk. Rüzgarlı. Battaniyemiz de var. Kızlar da hazır. Çimenden sürmek biraz zor olacak ama şöyle bir yol yapmışlar. Oradan şuraya karşıya geçeceğiz şimdi. Şöyle mumlar var.
Bahçe süsleri var. Çiçekçi görürseniz çocuklar bana söyleyin. Bildiğin pazar yani. Şöyle el yapımı ürünler var. Hem yeni hem ikinci el var. Perde, halı, kilim. Fiyatları da normal sanırım. Burada da fulyalar falan var. Şapkalar. Bir fiyatları bilmiyorum açıkçası. Herhalde normaldir. Burada da değişik tişörtler var. Şurada da inek mi o? Bilmiyorum ki. Ne yapıyorlar? Küçük pony atlardan falan var.
Ulan
Biz buraya Bahar'la Bella küçükken gelmiştik. O zaman bu pony atlara binmişti Bahar. <laughs> Bahar sen binmiştin. Hatta binmek istemiştin, sonra da ağlamıştın falan.
İnek mi o?
Galiba. Da bu inek ne yapıyor ki? İneğe binilmez ki.
Belki fight yapıyorlar.
Seviyorlar herhalde yani. Hadi ilerleyelim kızlar.
Hani bak plushie var.
Evet.
Seni var.
Havada o kadar soğuk ki sanki burası daha soğuk. Böyle el örgüsü örgüler var. Çorap çok. Yün çorap falan da çok. Ayakkabı var. Biz şöyle bir bakıyoruz. Sonra ben bir kahve içerim. Kızlara da yiyecek bir şey alırız.
Anne lollipop alabilir miyiz?
Bence lollipop değil de donut arabası vardı ya. Bilmiyorum. Lollipop mu alalım? Bakarız.
Ben lollipop
Şöyle yünden, hakiki yünden evde giyecek terlikler var.
alabilir miyiz?
Bakacağız annem ne alacağımızı bilmiyorum. Yiyecek bir şey alırız ama yani ben hakkımı lollipop'tan kullanmak istemem. Daha güzel şeyler varken buğlem.
Lollipop vardı.
Ha. Tamam, bakarız yine. Yatak örtüleri de var. Duyan gelmiş yani. Sanki çok alacak bir şey yok gibi. Ben bahçe çiçeklerine falan bakacağım. Saksı falan varsa. Özel değişik bir şey görürsem onlara bakacağım. Onun dışında pek burada bana bakacak bir şey yok gibi. Böyle değişik baskılı kısa kollar var. Yani normal her yerde bulunmayan kısa kollar. Oyuncakçı bile varmış. İşte bal falan da var satan. Ev yapımı. Dediğim gibi hem kullanılmış eşya hem yeni eşya. El yapımı süsler, el işleri falan da var. Mesela bunlar, şunlar betondan kendi yapılmış.
Anne bak.
Heh. Burada ne var? Sosis.
Biz o sosisten yemeyeceğiz Buğlem zaten.
Çünkü zaten evde yedik.
Yani biz evde kahvaltı yaptık. Kahvaltımızı yaptık. O yüzden sadece tatlı bir şeyler alıp ben kahve içerim. Kızlara da bir şey alırım diye düşünüyorum. Bakalım. Biz geziyoruz. Hava da soğuk. Şu an dönüşe ikinci bir geliş bir gidiş yolu gibi yapmışlar. Şimdi gidişte şöyle çiçek aldım. 8 tane. 4 tanesi 100 krondu. Şöyle kutulara bir şeyler koymuşlar. İşe yarayacak bir şey var mı bilmiyorum. Mesela şu ıslak mendil. Yani aynı satılan markettekilerle fiyatı. Herhalde bir şey yok diye düşünüyorum burada. Şöyle kullanılmak tabaklar var işte. Böyle ıvır zıvır bir şeyler 10 kron 15 kron. Hiçbir şey yok bence. Şöyle küçük küçük oyuncaklar var. İşte gördüğünüz gibi zarf bile var yani 10 kron 15 krona. Belinay sen onu taşıyamazsın annem.
Anne
Şöyle şu tarafa doğru ilerleyeceğiz.
almasın diye.
Almaz annem, kim alsın? He? Bahar, bu çiçekleri arabaya koyalım. Zaten girişte de vardı. O zaman alacağız. Hadi girişe doğru yürüyelim. Belinay sen onu kaldırabilir misin? Şöyle yağ bıçakları yapmışlar. Çok güzel. Bir tanesi 40 kron diyor. Klasik İsveç'in yağ bıçağı. Bir de anahtarlıklar var. Tahtadan el işi. Burada da ikinci el pazarı var. Güzel mi Buğlem? Afiyet olsun.
Büyük köpeğe bak. Oy.
Oo.
Biz öyle köpek alalım.
Bilmiyorum Bahar. Değişik şeyler var ama
Puppies and dogs.
dantel bile var yani. Şimdi bu 3 yola kurulmuş. Bu 3. yol herhalde. Ben tadına bakmak istemiyorum. Sağ ol Belinay. Burada da tapırlar var galiba. Hey.
Tupperware också.
Ja, alltihopa Tupperware.
Tapırlar var. Vad kostar de?
Ja, det är 400 produkter sammanlagt, så det är från 59 och uppåt då.
Eller olika? Mm.
Det beror på vad du söker.
Okej.
Allting är helt nytt.
Aha, de är nytt.
Ja, naturligtvis. Plasten sitter på.
Mm.
Jag tar av en och en åt gången, sen kan...
En sån till exempel, vad kostar den?
Den kostar 129 nu, den kostar mer annars.
Mm.
Den finns i den färgen också.
Mm, ja, precis. Mm.
Det är matlåda som sitter så barnen kan inte tappa locket.
Mm.
Jag har gått ner i pris för det kommer andra saker om 2 veckor. Andra grejer, andra färger. Så
Kolla lite. Vad kostar den sånt då?
Den smala, den lilla där, 149 och den 249. Nu har jag gått ner i pris för det kommer andra färger.
240. Mm. Ja, de är dyra vanligt också, precis.
Den kan du ha i, ja, de har varit samma pris i många år. Den här kan du ha i stekpannan. Jag vände fisk till och med, för den det är ju silikon, tål 200 grader, vet du.
Mm. Tupper da vardı. Hepsi yeniymiş. 120 kron dedi kutuya. 240 kron da neydi o ya ismi? Şöyle pastaları falan sıyırıyoruz ya. Spatula. Spatula'ya dedi büyük olana. 240 kron. Senelerdir aynı fiyatla dedi. Çok düşük fiyat falan dedi de. Öyledir kesin. Tupper zaten genelde pahalı oluyor. Ama Ikea'dan aldığın spatula da bence çok kullanışlı ve çok sağlam. O yüzden o kadar para plastiğe vermek istemem ben. Gezmeye devam. Bahar da bana bakıyor ters ters. Aa, şurada sepetler varmış. Sepetleri hemen sorayım. Bahar, sepetleri soracağım. Burası güzel bir yer işte. Böyle merdaneler var. Fiyatları da üstünde. İsveç yapımıymış. Şu 90 kronmuş.
Anne 200 bir şey.
Bakacağım annem sepetlere de. Mesela şu 98 kron. 25 kron diyor. Bunlar el yapımı. Yine yağ bıçağı. Bayağı bir şeyler var tahtadan. Kesme tahtaları 85 kronmuş şu. Çok tatlı. Tahtalar güzel gerçekten. Hı. Piknik sepetleri var 490 kron. Bunlar el emeği olduğu için İsveç'te böyle şeyler çok pahalı. Türkiye'de de kesin pahalıdır, diğer ülkelerde de ama. Mesela şu diyor ki 450 kronmuş. Bayağı büyük. Bu da aynı. 4, yani 400 küsur, 400 ile 500 arası yapmışlar genelde. Saksılar falan da var. Daha değişik tarzda olanlar da var mesela. Şu da 480 kronmuş ama çok ağır. Neyden yapıldığı önemli. Ağır olmaması lazım tabii ki. Şu da güzelmiş. Şöyle 360 kron. Aslında benim böyle bir tane alasım vardı da ben fiyatlarını da bunların hiç bilmiyorum. Bu daha hafif ve daha küçük. 280 kron. Büyüklüğüne göre fiyatı değişiyor. Bilmiyorum. Normal fiyatlarını da bilmediğim için şöyle. Şu da çok güzel. 350 kron.
Bu 350 kron şöyle.
Anne, bir tane alabilir miyim?
Ne annem? Al. Hadi ilerleyelim yavaş yavaş, yağmur geliyor çocuklar. Şunlar da at sosisiymiş. Bu da sarımsaklı sosis diyor ama ne var içinde bilmiyorum. Yağmur başladı. Begüm de sıkıldı artık, uykusu geldi, ona bir şeyler verdim eline. Al Begüm. Arabaya oturduk. Yerleştik çok şükür. Kızlar da yiyeceklerini yediler. Ben de bir tane kahve aldım. Kahve içtim. Arkadaşlar da ayaküstü hemen lafladık. Bir tanesiyle denk geldik. Şimdi yoldayız. Tabii çıkışta da sıra var. Çıkışı bu tarafa vermişler ve hala yeni gelenler de var. Bayağı kalabalık. Biz de 2 saat falan durduk. Saat 1'i çeyrek geçiyor. Bence gayet iyi. Yağmur da başlayacaktı zaten birden sonra 2 gibi. Islanmadan geldik. Böyle yani ne aldım? Bir şey de almadım aslında. Sadece ekmek aldım. 4 büyük torba ekmek 100 krondu. Ondan aldım. Başka da kızlar işte bir şeyler yediler. Kahve içtim. Onları aldık. Şeker alacaktık. Şeker de jelatinliymiş. Alamadık. Öyle yani bir şey almadık pek. Zaten ben detaylı gezemedim. Yani bakamadım ne var ne yok diye. Biliyorsunuz kalabalıktı, bebek arabası falan olunca detaylı çok bakamadım. Sepetlere baktım. Onlar da biraz pahalıydı. Öyle yani şimdi hala sırada bekliyoruz. O sırada bayağı ileriye kadar sıra. Uf. Neyse sanırım girişimiz gibi çıkışımız da biraz sıra beklemekle geçecek. Şöyle sırada bekliyoruz. Sanırım şurada görünen arabalar da sıra. Otobana çıkmak için böyle bekleyeceğiz. Çıkış bu tarafa verilmiş. Bayağı yoğun. Aslında öbür taraftan da gidiyorlar sanki ya. Çıkış tabelası bu taraftaydı. Ben de bu tarafa o yüzden döndüm ama sanki geldiğimiz yönden de çıkan var. O taraftan da bizi geçirirdi belki gitseydik. Neyse biz de İsveçliler gibi kurallara uyalım. Çıkış yönünü takip edip çıkalım. <laughs> Ters yöne gitmeyelim. Böyle Begüm de uyuyacak. Şu an sesi geliyor. O da artık huysuzlandı. İnşallah bir an önce çıkabiliriz buradan. Arkamda da birkaç araba var. Geri de gidemem.
Neyse, dediğim gibi yağmur da hafiften başladı. Zaten kötü bir gündü. Fiyatlar da çok uçuk, çok fazla değildi yani. Bazı şeyler uygundu, bazı şeyler ucuzdu. Bazı şeyler el işi yapılan şeyler biraz pahalıydı ama o normal. Çok fazla da bir şey yoktu aslında. Daha detaylı gezseydim belki bir şeyler bulurdum ama bir şey de almadık açıkçası. Hala sıradayım. Ama sinirim bozuldu. Park yerine girip park eden arabaların arasından öne çıktım. Sanırım bir 15-20 araba öne geçtim diyebilirim. Sinirim bozuldu bu kadar yavaş çıkmalarına. Tabii hala sırayı devam ediyor gördüğünüz gibi. Arkadaş çoktan çıkmış otobana. Ona başka çıkışa vermişler herhalde. Bizim çıkış hala dolu tabii. Bir de Begüm de ağladığı için ister istemez biraz rahatsız oldum yani böyle yavaş gitmelerinden. Arkadaş direkt bu yoldan herhalde otobana çıkmış. Biz daha çıkamadık ki. Ya ben abartmıyorum, bir 15 arabanın önüne geçtim herhalde. Sinir oldum açıkçası. Bir çıkamadılar. Sanki Stockholm trafiği yani. Sanki İstanbul trafiği yani. Bu nedir? Bir çıkamadılar park yerinden, bir geçemediler ya. Ben daha Jaguar arabasının arkasındaydım. O nerelerde kaldı bilmiyorum. Dediğim gibi şuraya parka girdim. Oradan parktan arabaların arasına sıranın önüne geçtim. Valla kusura bakmasınlar. Çocukluyum. Çocuğum ağlıyor. Yol kenarına bile araba koydurmuşlar. Bu nedir ya? Gelişte sıra, gidişte sıra, bayağı bir sıraya takıldık. Alışkın da değiliz. Neyse artık buradan biraz daha ilerlediğimiz zaman otobana çıkacağız. Sonrası sorunsuz. Otobana bir çıktık mı tamam yani. Çıkabilirsek inşallah. Biz şimdi otobana çıktık. Ben hemen Jaguar'ın arkasındaydım. Jaguar hala aynı yokuşta bekliyor. Sadece iki araba ilerleyebilmiş. Yani oradan geçmeseydim şu an hala Jaguar'ın arkasında sıra bekliyordum park yerinde. Yani yapacak bir şey yok. O da çıksaymış benim çıktığım yerden. Ben direkt ilk park yolu çıktığında oradan arabaların arasına döndüm. Yoksa çocuklar zaten ağlıyor. Şu an otobana çıktık. Havada yağmur da bayağı bastırdı.
Yani daha hala aynı yerinde bekliyor ya o Jaguar neredeyse. İki araba kadar anca ilerleyebilmiş. Neyse hayırlısı da şimdi 10 dakikaya evdeyiz. Havada belki sesi geliyordur. Bayağı şu an yağmurlu. Video ne kadar oldu bilmiyorum ama kısa bir video olsa da belki de yine de yayınlarım. Başka da bir şey almadım. Aklıma gelmeyen bir şey varsa evde gösteririm aldığım varsa ama sanmıyorum. Şimdi Begüm de uyuyacak arabada. Biz de 10 dakikaya evdeyiz. Evet, gitmem iyi mi oldu olmadı mı bilmiyorum ama biraz yoruldum. Ama güzel geçti yine de. Çocuklarla kötü geçmedi. İyi geçti yani. Yağmur yağmasaydı bence hani artık ıslanmadık ama biraz apar topar hemen arabaya binmek zorunda kaldık. Daha iyi olurdu veya biraz daha dolaşırdık. Şimdi böyle yavaş yavaş otobanda da gidiyorum. İçerisi de buharlaştı bile. Bu videoyu da burada kapatırım. Sanırım bunu böyle kısa da olsa bir video atarım diye düşünüyorum. Bilmiyorum ne kadar kısa oldu. Çok fazla çekemedim. Dediğim gibi çocuklarla detaylı da bakamadım zaten. Videomu beğenmeyi, kanalıma abone olmayı unutmayın. Bir dahaki videolarda görüşürüz. Kendinize çok iyi bakın.